Arkadaşlar, PlayStation 1 tutkunlarının sorunu PlayStation oyunlarını bilgisayara kaydetmektir. Bunu çözmek için programda var. Evet. PlayStation 2'ye PlayStation 1'in kartını takıyoruz. Cihazımızı açıp R1'e basılı tutuyoruz. Launch Elf versiyon 4.38. Gördüğünüz gibi menü. Cihazımız menüden File Browser'a geliyoruz. Daire tuşuna basıyoruz. Yine menüden MC0 birinci kart, MC1 ikinci kart. MC0 soldaki, MC1 sağdaki. MC1 yani PlayStation 1 kartının olduğu yer. Yanındaki PlayStation 2 bildiğiniz gibi. MC1'e giriyoruz. Memory card 1 yani. Yine çember tuşuyla ya da daire, yuvarlak, ne derseniz deyin. PSX yani PlayStation 1 oyunlarını görüyoruz. Kayıtlı. 4 tane oyunum var. X-Men, Marvel vs. Capcom, Marvel Super Heroes, Street Fighter X2. Bunları gördüğünüz gibi Mark çarpı tuşuyla tuşluyoruz. İşaretliyoruz. 1, 2, 3, 4.
Menüye gelip R1'e basıyoruz. Menü çıkıyor. Kopyala, kes, sil, boyutu, yeni ikon, menü. İster kopyalayın, ister kesin. Kopyala diyoruz. OK yapıyoruz. Yuvarlak tuşuyla. Up yapıyoruz. Üçgen tuşu. MC0 yani memory card 1, PlayStation 2'nin kartı. R1 paste yapıyoruz. Kayıt ediyor. Ben savesini kaydettiğim için USB'ye kaydetmiyorum. Paste yapmıyorum. İster PlayStation 2 hafıza kartına, ister USB'ye, ister hard diske, ister MP3 çalara kaydedebilirsiniz. Ama Launch Elf programı olmadan yapamazsınız. Çok zor. Ayrı bir aparat gerekir. Launch Elf programlarının hepsi bu işlemi görür. Çıkıyoruz. Üçgen, üçgen, MC1, MC0 kartın içine de bakalım. Free MC boot'u yüklediğim için bütün saveleri sildim. Programları burada. Bazıları. Evet, programları gördüğünüz gibi. İşlemi bir daha gösterebilirim. Sağlam olsun. MC0 PlayStation 2, MC1 PlayStation 1 kartı. Fark etmez. Sıfırda da olabilir PlayStation 1'in hafıza kartı. Yuvarlak tuşu ve saveler. Aslus, Slips fark etmez.
88 kilobayt boş yer varmış. R1 menü, kopyala, kes, yapıştır. Tabi işaretleyeceğiz. Çarpıyla 1 2 3 4. Bu kadar. Yardım ettiysem ne mutlu bana. Bir dahaki videolarımda görüşürüz. Forever PlayStation. Forever TÜRKİYE.